Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Biliyorsunuz cumartesi günleri ucuz kalmış hisse senetleri konu başlıklı bir videomuz oluyor. Geçtiğimiz haftada oldukça verimsiz bir hafta geçirdik. Hemen hemen herkes zarar etti diyebilirim. Tabii kar edenler de vardır mutlaka. Ben sözü fazla uzatmadan bu videoya geçmek istiyorum. Yani aslında şöyle, böyle bir düşüş zamanlarında buna benzer videolar çekmek yanlış diye değerlendirilebilir ama bu hisselerin ucuzluğu hali hazırda devam ediyor. Yani ucuz demek ne demek? Borsa yükseliş trendine başladığında genelde en çok yükselecek olan hisse senetlerinin listesi demek. Tabii istisnalar söz konusu olabilir. Yani aslında Borsa İstanbul şu an itibarıyla günlükte 4 saatlikte sata dönmüş durumda. Zaten Eylül'ün 15'ine kadar uzak durulması gerektiğini ben Ağustos sonu videolarımda söylemiştim. Bir sürü belirsizlik ve sevimsiz olay maalesef söz konusu. Ben lafı uzatmadan listemizdeki hisseler ne durumda hemen oraya geçmek istiyorum. Biliyorsunuz BIST 30 haftalıkta neredeyse eksi 6 kayba uğradı. X-Bank 7.42 kayba uğradı. Yani neredeyse banka hisselerinin içinden geçmişler. BIST 30 ise 4.96 yani eksi 6 kayba uğradı. Yani bu ne demek? Aşağı yukarı Borsa İstanbul Temmuz ve Ağustos ayında yapmış olduğu yükselişlerdeki kazanımların neredeyse büyük bir oranını geri verdi anlamına geliyor. Çünkü bu düşüşler aylıkta da böyle. Mesela BIST 100 aylıkta eksi 1, BIST 30 aylıkta 2.63, X Bank 7.91 yani 8. Yani bir ay öncesine göre bir ay önce banka hissesi almış olsaydınız şu an eksi 8 zarardaydınız. Bir de bir aydır paranın eridiği söz konusu olur ise aylık işte para piyasası fonlarının getirilerini referans alırsak artı 3 de oradan gittiğini kabul edersek eksi 11'lik bir kayba uğramış benim gözümde. Niye eksi 11? Neye göre eksi 11? Siz aynı paraya para piyasası fonu almış olsaydınız bir ayda, bir ay öncesinden aşağı yukarı 3.1 falan elinize spotajdan sonra bir kar geçerdi. 100 bin liraya 3100 lira yapardı. 100 bin liralık banka hissesi aldığınızda ise paranız aşağı yukarı 92 bin liraya düşüyor. Böyle hesaplayınca 11-12 bin liralık bir zarar söz konusu oluyor.
Şimdi gelecek olursak hisselerimize. Bizim ilk hissemiz neydi? Bera. Bera Holding bir ayda haftalıkta 4.66 düşüş kaydetmiş. Aylıkta 2.32 primlenmiş. Yani endekse göre biraz pozitif ayrışmış diyebilirim. Mesela X100 eksi 5 düşmüş neredeyse. Bu 4.66. Büyümesi, borçluluk durumu ve karlılığı iyi diyebilirim. Defter değeri 0.45. Yani bu ne demek? Siz markete girip 100 liralık mal aldığınızda karşılığında 45 lira ödüyorsunuz demek. Son bilançosu biraz zayıf gelmiş. Gelelim bir sonraki hissemize. Hızlı anlatmaya çalışıyorum. Sonra videolar çok uzayınca izlenmeme durumu söz konusu oluyor. İkinci hissemiz RTA. RTA zaten listemizin göz bebeği. Endekse göre baya baya pozitif bir ayrışım sağlamış. Haftalıkta artı 5.24 primlenmiş. Aylıkta 19.64 primlenmiş. Yani endekse göre baya baya bir pozitif ayrışmış. Hissenin büyümesi, borçluluk durumu, karlılığı son derece iyi. Yalnız bu son bir aylık yükselişe rağmen yıllığa baktığımızda yıllıkta hala eksi 23.75 zarar. Yani biz zaten bu listeyi bir ay önce falan yapmıştık aşağı yukarı. Defter değeri ise 0.95. Yani siz 100 liralık ürün aldığınızda 95 lira kasiyere ödüyorsunuz. Son bilançosu evet biraz zayıf gelmiş ama hissenin ucuzluğu son bir aylık ve son haftalık yükselişine rağmen hala ucuzluğu devam ediyor diyebiliriz. Üçüncü bir hissemiz Yataş. Haftalıkta 5.75 yükseliş kaydetmiş. Aylıkta 13.10 yükseliş kaydetmiş. Büyümesi, borçluluk durumu ve karlılığı gayet iyi. Bu yükselişe rağmen defter değeri 0.53. Yani bu ne demek? Siz markete girip 100 liralık mal aldığınızda 53 lira ödüyorsunuz. Son iki bilançosu zarar. Yani son iki bilançosunun zarar olmasına rağmen hala çok biliyorsunuz şirketler zarar açıkladıkça defter değeri yükselir. Kar açıkladıkça hisse daha ucuz kaldığı için defter değeri düşer. Bu son iki bilançosunun zarar açıklamasına rağmen hala çok düşük hisseler sınıfında diyebiliriz. Tabii ufaktan bir kar satışı söz konusu olabilir. Özellikle ben bu haftanın da biraz sıkıntılı geçeceğini tahmin ediyorum.
Gelelim dördüncü hissemize. Dördüncü hissemiz Tukaş. Arkadaşlar bu Tukaş'ta pazartesi salı çok güzeldi. Sonrasında bayağı bir hiçbir şeyde bir şey yokken endekse göre bir pozitif ayrıştı. İşte artı 2'lerden eksi 7,5 falan kapattı bir şeyler bir şeyler. Zannedersem bunun içinde de bir oyun dönüyor yani ama hissenin genel durumuna baktığımızda gene bir sorun yok. Aylıkta, haftalıkta 0,85 yükselmiş, endekse göre pozitif ayrışmış. Aylıkta 16,83 yükselmiş. Evet, endekse göre çok çok pozitif ayrışmış. Yani endekste mesela X100 bir aylıkta eksi 0,1.11. Bunlar bu okuduğum hisselerin hepsi artı, mesela birisi artı 19, 10, artı 13, artı 16 yıl aylıkta. Yani bir ay önce almış olsaydınız Yataş'ı 100 bin liralık veya Tukaş'ı 100 bin liralık almış olsaydınız bir ay önce şu an neredeyse 117 bin liranız olurdu. Bunun defter değeri 1.19. Yani siz markete gittiğinizde 100 liralık bir ürün aldığınızda karşılığında 119 lira ödüyorsunuz. Ama bu da çok pahalı değil. Yani bu borsa için bu defter değeri 2-3 katına kadar, ki bu gıda şirketi biliyorsunuz 2-3-4 katına kadar çok pahalı olduğu söylenemez. Mesela enerji hisselerinde bu yüksektir. Banka hisselerinde düşüktür. İşte Aselsan'da bile düşüktür. Son yükselişlerden sonra defter değeri artı 3,5'a falan çıktı zannedersem. Şimdi arkadaşlar bizim bir de biliyorsunuz BIST 30'ların içinde ucuz kalmış hisse listemiz vardı. Ben bunları tekrar teker teker girmek istemiyorum. Çünkü bunlar endekse paralel hareket etmiş, yani düşmüşler. Mesela bunların bir tanesi Doğaç'tı. Hemen kısaca bahsedeyim. Doğaç'ın defter değeri 0,64. Ya bu ne demek? Siz 100 liralık mal aldığınızda markete 64 lira ödüyorsunuz ve çıkıyorsunuz. İkinci hissemiz Ereğli. Bunun da defter değeri 0,72. Yani siz 100 liralık mal aldığınızda 72 lira ödeyip çıkıyorsunuz. Hani ayrıntılarını teker teker şey yapmadım. Çok video uzamasın yani, öyle de 20-25 dakikaları buluyor. Üçüncü bir ucuz hissemiz Koç Holding. O 0,72. Aslında Koç Holding gayet güzeldi. Bu son hafta çok zarar yazdı bunlar. Yani endeks üzeri zarar yazdıkları için. Ama şöyle bir durum var. Zaten ucuzdu bunlar. Defter değerleri düşüktü. Şimdi bu düşüşten sonra bu hisseler artık daha ucuz oldu. Şimdi bu haftanın da ben kötü olacağını tahmin ediyorum. Onu yarınki videomda ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Onu da mutlaka izleyin.
Yani ondan sonraki hafta için bu hisseler daha da ucuz konumuna gelecek. Koç Holding 0.72. Yani siz 100 liralık mal aldığınızda karşılığında kasiyere 72 lira ödeyip çıkıyorsunuz. O şekilde öyle bir iskontosu var. Üçüncü bir ucuz hissemiz listede olmamasına rağmen ben gene yazdım, bilginiz olsun. Türk Hava Yolları 0.59. Yani bu ne demek? 100 liralık mal alıyorsunuz, 59 lira ödüyorsunuz. Hali hazırda ucuz hisselerden. Ben ama Türk Hava Yolları ile ilgili birkaç kelime konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz standart değerler var. Yani mesela nedir? İşte Turkcell 100 liranın üzerinde olursa gider. Şişe 40 liranın üzerinde olursa gider. İşte Türk Hava Yolları 300 liranın üzerinde olursa gider. Biliyorsunuz bu başta saydığım hisselerin tamamı bu limitlerin altına düştü. Yani Turkcell neredeyse 3-4 ay öncesine gitti galiba. Benim bildiğim Turkcell 1,5 yıl önce falan 109 liralarda bir fiyatlaması vardı. Yani 100 liranın üzerine attılar. Sonrasındaki önceki videolarımda da ben bahsettim bunu. Zaten ilk borsayın geçen hafta bu salı bu haberler çıkmadan önce borsayı, yok bir önceki hafta zaten borsayı biliyorsunuz bu geçtiğimiz haftadan önceki hafta Perşembe gününden itibaren endeks biraz bozulmuştu aslında. Bunu ilk bozan da Türk Telekom'la Turkcell olmuştu. Ve şişe olmuştu. Yani şişe karanlık odada eksi 3.7 çıktı. İlk defa ben öyle bir şey gördüm. Turkcell'de birdenbire artı birlerden eksi 3, eksi 4'lere gitti. Türk Telekom da zaten o bozdu. Yani endeks bu şey o 2-3 tane BIST 30 hissesiyle bozulmuştu. Ama Türk Hava Yolları'nda dikkatinizi çekmek istediğim konu şu. Ne kadar kötü haber gelirse gelsin, o haftayı ne kadar kötü kapatırsak kapatalım 300 liranın altına düşmedi. Ya zaten Türk Hava Yolları'nın ayrıntılarını incelerseniz endekse göre pozitif ayrıştı diyebiliriz. Yani tamam haftayı eksi 3, eksi 4'lerde kapattı ama BIST 30 gibi eksi 6'lar, eksi 7'ler, diğerleri eksi 8, eksi 9 hep. Hani Türk Hava Yolları'nda bu benim dikkatimi çekti. Şu an itibariyle benim gözlemlediğim Borsa İstanbul'da sat zamanı görünüyor. Yani günlükte 4 saatlik haftalığı incelemedim. Elinizde hisse varsa bir şey diyemem. Ama önümüzdeki hafta bu hisseler ucuz kalmış hisseler olmasına rağmen önümüzdeki hafta gene alımlardan uzak durmanın faydalı olacağını düşünüyorum. Bu konularla ilgili videom yarın ayrıntılı bir şekilde yine kanalımda olacak biliyorsunuz. Pazar günleri de önümüzdeki hafta Borsa İstanbul'da bizi neler bekliyor konu başlıklı videom var. Ve birkaç tane soru var. Yarınki videoda cevap vermek istiyorum onlara. Çünkü bu videonun arkasına eklediğimde bu biraz uzun sürüyor zaten. O daha da bir uzatıyor videoları. Hani ben standart zamanı pek aşmak istemiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Yarınki videomu mutlaka izleyin. Çok değerli bilgiler içereceğine eminim. Yani daha tam neler bekliyor. Yani şöyle, biz bu videoları çekerken oturup 10 dakika konuşmuyoruz burada. Yani belki onun bir gün, iki gün bir araştırma sürüyor. Yani bu hisselere ben bakıyorum, bir hafta boyunca takip ediyorum. İşte Tüpraş'la Tukaş'la ilgili dikkatimi çekeni bahsettim. İşte Türk Hava Yolları ile ilgili dikkatimi çeken konuyu bahsettim. Yani bayağı bir uğraş gerektiriyor burada böyle çık 10 dakika konu. Tabii öyle videolar da oluyor. Mesela bir para piyasası fonlarını incelersiniz. Onda bir şeye gerek yok. Çıkar 10 dakika inceler geçersiniz. Neyse, işin fazla gırgır şamata tarafını uzatmayayım. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, yorumlar ile hisse sorabilirsiniz. Bütün sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kanalımda anlatan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Herkese bol kazançlı, kazancı yarın <laughs> dileriz. Herkese iyi bir hafta sonu diliyorum. Allah'a emanet olun. Bye.